TKP'nin sesi başlıyor. Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan'la haftaya bakış. Değerli yurttaşlar, hepinize günaydın. Koşullar imkan verdiği ölçüde her hafta güncel gelişmeleri dair sizlerle sohbet etmeye çalışacağım. Tabii benim gelişme dediğime bakmayın. Şu anda ne içeride ne dışarıda pek bir gelişmeden söz edemiyoruz. İnsanlık bir gerileme çağında ve biz bunu durdurmak zorundayız. Bu nedenle bizim için gelişme eşitlik kavgasıdır, özgürlük kavgasıdır, bağımsızlık kavgasıdır, laiklik kavgasıdır. Buralarda güçlenirsek gelişmenin anahtarını elimize alırız. Sabah sabah Erdoğan'ın ekonomide IMF'siz IMF politikaları uygulaması için yurt dışından getirdiği ekibin şefi Hazine ve Maliye Bakanı Meme Şimşek'ten söz etmek istemezdim. Ama ne yazık ki ekonomi her şeyin başı, ekonominin başı ise Meme Şimşek. Bütçe görüşmelerinde Meme Şimşek, önümüzdeki dönemde limanlar, otoyollar, köprüler ile arsa ve arazilerin özelleştirileceğini açıkladı. Sonra tepkiler gelince iktidar cephesinden tuhaf açıklamalar da geldi. Dendi ki, bakan yeni bir şey söylemiyor. Zaten özelleştirme programı kapsamında olan işletmeler bunlar. Yeni bir şey yokmuş. Aynen böyle dediler. Aslında böylece hükümet örtülü de olsa özelleştirmelerin iyi bir şey olmadığını itiraf etmiş oldu. Babalar gibi satarımla başlamışlardı. 20 yıl sonra sesleri daha cılız çıkıyor. Ama uğursuz yolculuklarına devam ediyorlar. Bakan Şimşek ve arkadaşlarının 3-5 baraj otoyol liman diye geçiştirmeye satış yok özelleştirme var diye halkımızı kandırmaya çalıştığı özelleştirme paketinin içindeki devlet işletmelerinden biri EYVAŞ. Nedir EUH? Elektrik üretimi AŞ. EUH, kamu yararını gözeterek karlılık ve verimlilik ilkeleri çerçevesinde güvenli, sürekli, kaliteli, verimli, düşük maliyetli, çevreyi gözetir elektrik enerjisi üretimi ve satışı faaliyetinde bulunmak amacıyla teşkil edilen bir kamu kuruluşudur. Böyle tarif edilmiş. Peki şimdi bunu niye satıyorlar? Bakın çok basit. Bu işletmenin kuruluş amacında kamu yararını gözetir diyor ya, işte saldırdıkları budur. Türkiye'de enerji sektörü yamalı bohçadır. İrili ufaklı bir sürü şirket, kamu kaynaklarını ve halkın cebini yağmalayarak halkın en temel ihtiyacı olan elektrikten büyük paralar kazanmaktadır. Büyük para yanlış oldu. Çok büyük paralar. Bunlar altyapı yatırım yapmıyor. Faturaları şişiriyor, tamamen kâra yöneldikleri için Türkiye'nin olanak ve ihtiyaçları ile uyumsuz bir enerji politikasını dayatıyorlar. İşte bu akılsızlıkta EUH devletin elinde kalan az sayıda unsurdan biriydi. Onu da özel sektöre teslim edecekler. Ha, EUH filan diye küçümsüyor hükümet. Küçümsedikleri kamu kuruluşunun bünyesinde onlarca termik ve hidroelektrik santrali var. Sözü uzatmayayım. Arsızca satmaya devam ediyorlar. Peki biz ne yapmalıyız? Bakın birazdan ona da geleceğim. Şimdi nasıl herkes başımıza cumhuriyetçi kesildiyse, nasıl herkes layıklıktan dem vuruyorsa, bu konuda da aynısı. Sözüm ona muhalif partiler bu özelleştirme paketini eleştirdiler. Soruyorum onlara neden şimdi, neden şimdi bu paket? Özelleştirmenin iyisi kötüsü olur mu? Özelleştirmelere karşıysan çıkacaksın diyeceksin ki biz bütün özelleştirilen işletmeleri yeniden devletleştireceğiz. Diyemezler. TKP dışında kimse bunu diyemez. Bu ülkede demir çelik fabrikaları, şeker fabrikaları, tüpraş, sümerban, seka ve yüzlerce işletme özelleştirildi. Bunlar halkın malıdır. Bunları geri alacağız. Dahasını da söylemek gerekiyor. Türkiye'nin temel sektörlerindeki bütün işletmeler işçi sınıfının sömürülen emeği ve yine halka ait olan kamu kaynakları sayesinde ortaya çıkmıştır. Kazanılmış, hak edilmiş servet diyorlar. Halkın büyük çoğunluğu yoksulluk içinde kıvranacak. Birileri de çok çalıştım, kazandım diye milyarlarca liranın üstünde oturacak. Yok ya. TKP ekonomideki bütün temel sektörlerde acil devletleştirme öneriyor. Temel hizmetlerde ise bunun lafı bile olmaz. Sağlıkta, eğitimde, elektrik ve doğalgazda, ulaşımda, haberleşmede özel çıkar diye bir şey yoktur. Göreceksiniz, bu ülkede devletçi ve planlı bir ekonomiyi temel ilke edinen bir toplumsal düzen mutlaka kurulacak. Halka, ülkemize ait zenginliklerin nasıl değerlendirileceğine, şımarık ve hadsiz piyasa oyuncuları değil, emekçi halkın temsilcileri ve dürüst toplumcu iktisatçılar, bilim insanları karar verecek. Sevgili yurttaşlar, az önce söyledim, şimdi herkes cumhuriyetçi kesildi diye. Gözümüz yollardaydı. Önce Hasan Cemal şöyle bir kıpırdadı, sonra diğerleri sökün etti. En son Nuray Mert'in dili çözüldü. AKP'nin cumhuriyetle hesaplaşmasında ona destek veren bütün liberaller şimdi cumhuriyetle barışmaya çalışıyor, Atatürk'ü öve öve bitiremiyor. Daha önce cumhuriyetin kuruluşuna karşı devrim bile diyorlardı. Halifeliğin kaldırılmasının Türkiye'de demokratikleşmenin önüne geçtiğini söylüyor, Latin alfabesine geçişi lanetliyorlardı. Ancak olmadı. Türkiye toplumunun geniş bir kesimi örgütsüz ve yönsüz de olsa cumhuriyete ve onun kazanımlarına sahiplenmeye devam etti. Aslında bu liberaller yine AKP'nin peşinden gidiyor. Erdoğan ve arkadaşları da toplumdaki direnci görünce yerli ve milli söylemiyle milli mücadeleyi kendince yorumlayıp Osmanlı ile Cumhuriyeti iç içe geçirdi ve en sonunda 29 Ekim'i Vahidettin denen işbirlikçinin adını koruyan sarayda selamladı. Bizim liberallerimiz de aynı yolda. 1919-23 arasında olanları tarihsel bağlamından koparıp kendi piyasacı, sivil toplumcu, Amerikancı yaklaşımlarına meze etmeye çalışıyorlar. Hodri meydan, biz sizinle ve sizin gibilerle mücadele konusunda deneyimliyiz. Öyle karşınızda hamasetle, nostaljiyle, goygoyla hareket edenler yok. Yüz yıl önce yaşananlar, yüz yıl öncesinin koşullarında, yüz yıl öncesinin taraflaşmasında, yüz yıl öncesinin toplumsal dinamiklerinde değerlendirilir. Yüz yıl önce emperyalist işgale ve İstanbul'daki saraya karşı devrimci bir mücadele verilmiştir. Bu haklı bir mücadeledir. Bir büyük ilerlemedir. Mustafa Kemal de bu tarihsel döneme liderlik etmiştir. Kuruluştan sonra ise adım adım yeni bir süreç başlamıştır. Sermaye sınıfı zaman içerisinde gelişmiş ve güçlenmiştir ve toplumun çıkarlarının yerine özel çıkarlar geçmiştir. Laiklik ve bağımsızlık ilkesi bir ayak bağı olarak görülmüştür. Biz 100 yıl öncesine dönemeyiz. Çünkü ne Türkiye ne dünya 100 yıl öncesine benziyor. Öte yandan emperyalizm yine tehdit. Din istismarcıları yine tehdit. Ve bu kez Türkiye'de çok güçlü bir emperyalizm ve din istismarcılığı ile bütünleşmiş bir sermaye sınıfı, patron sınıfı var. Ülkenin bütün kaynaklarına el koymuşlar. 100 yıl öncesine dönemeyiz ama 100 yıl öncesinin iradesini yenileyebiliriz. O iradeyi yeniden sergileyebiliriz. Liberaller istedikleri kadar cumhuriyetçilik Atatürkçülük yarışına girsin. Türkiye işçi sınıfı ve yurtsever aydınlarımız Devrimin yolunu tüs yağatçılardan, fonculardan, NATO'culardan temizlemesini bilecek. Başınız öne düşmesin. Umudu yitirmeyin, boyun eğmeyin yurttaşlar. Yüz yıl önce yaptık, yine yaparız. TKP'den haberler. In Defense of Communism adını taşıyan ve Türkçesi komünizmi savunmak için anlamına gelen saygın uluslararası Marksist Deniz Blok, TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın kaleme aldığı bir makaleye sayfasında yer verdi. Geçtiğimiz ay yazılmış olan bu güncel makale ilk olarak 23. Uluslararası Komünist ve İşçi Partileri toplantısı dolayısıyla İzmir'de bir araya gelen komünistlerle paylaşılan TKP seçkisinde yer almıştı. Dinleyicilerimiz İngilizce çevirisi yayınlanan makalenin Türkçe aslına çok yakında ulaşabilecek. Türkiye ve Sosyalist Devrim, Bir Hayali Mi Peşindeyiz başlığını taşıyan bu yazı, Kasım ayı içinde TKP'nin teorik yayını Gelenek Dergisi'nde okuyucularla buluşacak. TKP'nin 2023 yılı Türkiye Konferansı kararları doğrultusunda kurulan İşçi Akademisi, İstanbul'un ardından bu hafta sonu da İzmir ve Ankara'da açtığı sınıflarda eğitimlere başlıyor. TKP'nin işçi kadrolarının gelişimine yardımcı olmayı amaçlayan programa katılan TKP üye ve gönüllülerine başarılar diliyoruz. Son iki haberimiz hafta sonu gerçekleşecek iki önemli buluşmadan. Yurtsever hukukçular tarafından geçtiğimiz yıl başlatılan Hukuk ve Toplum Söyleşileri yeni dönemini Cumhuriyet'in 100. yılında hukuk ve siyaset başlığıyla açıyor. 4 Kasım Cumartesi günü saat 18'de Galata'da bulunan İstanbul Barosu Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek ilk söyleşinin konukları Profesör Doktor Korkut Kanadoğlu ve gazeteci Orhan Gökdemir olacak. Diğer buluşma ise Birlik Sendikası'nın vakıf üniversitelerinde çalışanlara yaptığı çağrı üzerine gerçekleşecek. Vakıf Üniversitesi emekçileri dayanışma ağında bir araya gelmeye davet edilen emekçilerin sorunlarının konuşulacağı toplantıda eğitimin ve bilimin piyasalaştırılarak kalitesizleştirilmesine, düşük ücretlere, yaşanan hak kayıplarına, mobbinge ve güvencesizliğe karşı neler yapılacağı tartışılacak. Toplantı 4 Kasım Cumartesi günü saat 13.30'da Birlik Sendikası Genel Merkez Binası'nda. Turizm işçisi arkadaş, Turizm sezonu biter, geceliği on binlerce lira olan lüks oteller boşalırken senin de maaşların ve fazla mesailerin ödenmiyorsa, hakların gasp ediliyorsa, işsizlikle karşı karşıya kalıyorsan patronların ensesindeyiz ara. Yaşadığımız haksızlıklara karşı birlikte mücadele edelim. Patronların ensesinde ise 0541 940 05 14 numaralı telefondan veya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin. TKP'nin sesini dinlediniz. Pazartesi günü tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın. kalın.